Bugün şey oynuyoruz. Rivals. Rivals.
Şu an aynı yerdeyiz arkadaşlar.
Evet.
Var.
Ve Gojo var.
Lucas yanına gelirsen daha iyi olur.
Sigma Gojo var.
Ya.
Sana bekliyoruz.
Ya neyse hadi üçlü 1v1'e gelin ben size. Bak adamı kandıracağız şimdi arkadaşlar, izleyin.
Ya boş ver.
Bekle Lucas gelsin.
Lucas gel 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 gel.
Saldırın.
Dodge.
Tamam. Bu arada 3 turdur ben yeniyorum arkadaşlar.
Atış alanı.
3 tur oynadık ve o 3 turdur ben yeniyorum.
Büyük attı o bana.
Atış alanı.
Ya.
Atış alanı.
Ya yanıma gelme tam.
O zaman sesimiz gelmez Çınar.
Olsun.
Bakamayacağım şekilde şurada durayım o zaman.
Tamam öyle dur.
Ya oğlum o kadar gitmeyin. Şimdi benim sesim
Sen gel o zaman it.
<laughs>
Hello Lucas. Dodge. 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 Ya abi ipleri hiç sevmiyorum. Ölmedim en azından. Öleceksin. Ya amına koyayım, ipleri hiç sevmiyorum.
Ah ayağım.
<laughs> İpleri hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdik
Benim ne kadar az duyuyorum ya.
yere bomba at, fırlat gel.
Ya gizli konuşmalar.
Fışı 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 fışı. Fışı fışı fışı.
Gizli konuşma yapın, umurumda değil ya.
Orada bir yerdeydi, gitti mi?
Arkadaşlar Lucas'ın canı bir dakika ne? Canı 12.
Cidden mi?
Evet.
Bir tane bazuka mermisiyle kendisi uçar o zaman. Tam orada. Orada.
Ben at dediğimde at, okey. Ben at dediğimde at.
Ta aşağı atladı. Bazuka. Ya yanıma gelmeyin ya.
Ez, çörez, domates.
Bakıyorsunuz.
Ya çık şuraya oturacağım.
Bakıyor tamam.
Sesini
Tamam o zaman bakma. Bakma uzak.
Oğlum senin de YouTube kanalın var ya ama.
Sen de çek.
Siz çekiyor musunuz ki?
Evet, hayır.
Evet ben çekiyorum. Tam çekmiyor ama.
Yüklemeye üşeniyoruz.
Ben üşenmiyorum ha. Son zamanlarda çok video atmıyorum.
Ben şöyle.
Acaba neden?
Oğlum FPS'im 30'a düştü ya.
<laughs> Benimki 60. Klasik FPS.
Benim FPS lan. Niye benim FPS'im?
9 ne oğlum? Ya oynayamıyorum ben düşük FPS'le oğlum.
Oğlum benim ya oyunum bak. Düzeleceğim mi lan telefon?
<laughs> Arkadaşlar şu an telefona işkence çektiriyor sen.
Ya oğlum halı yüzünden öldü.
Tamam telefon büyük ihtimalle düzeldi.
Tamam anne birazdan geliyoruz.
Ultimi.
Hoppa. Geber.
Yapma tamam.
Neyse tamam. Şu an ben kazandım. Noob'ları kaybetmiyoruz.
Bakıyorsun ama.
Bakıyor muyum? Kendi oyunuma bakıyorum ben. Ya abi ipleri hiç sevmiyorum. Hoppa. Headshot 1. Headshot 2.
Headshot.
Dodge.
Siz takımlaşıyor musunuz acaba?
Hayır.
Hayır.
Yanımızdasın ya, nasıl takılmış? Tamam, Çınar indi.
Ya.
Çınar'a şures.
Aynen SOS'ten iki kere öldürdüm.
Önceki tur oynadığımız tüm turlarda da ben kazandım. Lan hasar veremeyeceğiz farkındaysan.
Aynen işte.
Geber!
Hayır!
Mi amore.
Hadi Lucas yaparsın.
Yapamaz ne yazık ki yok.
Hadi.
Hayır!
Ah be.
Kim? FPS'im çok düşük.
Baba bebe. Baba bebe.
FPS'im çok düşük.
Ya.
Çınar sesimiz gelmiyor. Neyse gelmezse gelmesin isterseniz.
Sen yanındayken ölüyorum çünkü bakıyorsun nerede olduğumu.
Çınar farkındaysan şu an sen kazanıyorsun.
Etan yine de bakmasını istemiyorum.
Tamam yerinde olmayacağım, ben yine kazanırım. Kim bana basıyor?
Lucas teker ah be.
Ah! Lan olmadı be. Dur.
Ya! Aa!
<coughs> Arkadaşlar şu an bir şeyler oluyor.
Neden ikinci?
Dokunmadım bile. Tamam bu tur Elif Çınar'ı.
Saçıma dokundum.
Saçına dokundum.
<laughs>
Sakın saçına dokunma.
Evet.
Tam kafadan vurunca çok hasar mı veriyor bazuka?
Evet. Headshot.
Abi oyunum donuyor.
Tamam.
Çınar gidiyor, bu internetinde bir şey mi?
Yok.
Düşük de.
Lukas'ı ben öldürdüm bu arada.
Ben şuraya gidiyorum lan.
Tamam benim FPS'im 60. Evde bir şey yok.
Benimki şey 30 çünkü şey. Çünkü ben havadan
İyi be.
Geber. Ya 9 mermim kaldı sadece bazuka. Çıkamazsın. Ya çıktı ya.
School canteen. Bu arada ben
Enemy spawned. Hayır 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 hayır.
Live
Evet.
Hayır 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 hayır.
Peter'ın hayatını izleyelim mi?
Tamam ver.
O ne? Hayır hayır hayır. Hayır.
<laughs> Sen
İyi ki atlayamamışım. İyi ki becerememişim. Bir bekleyin arkadaşlar, bir saniye.
4 saniye.
Absolute Cinema.
Bana yapmıyorsun, koltuğa yapıyorsun farkındaysan.
Biliyorum.
Çınar'ın sinir krizi geçirmesini izlemek absolute cinema.
Dodge, dodge, dodge. Ya. Bir dakika, ben sen onu yaparken kesin.
Tur başlamış.
Mal ya.
Bir saniye anne.
Lucas önünde
Ya!
7 kişi ya.
Benim FPS'im neden bu kadar düşük?
Benim FPS'im düşük değil ama sen düşük olabilirsin. İlk hasarı verdim. İkinci hasarı da verdim. Üçte de gittin.
Lan sen sağır mısın?
Üçte de gitti.
Ya.
Sen sağır mısın? Ben dedim, ben demedim. FPS'im dedim.
Ben sana demedim ki.
FPS'im 31'e düştü. 58 oldu.
Nerede yazıyor? Benim FPS'im 62.
Yuh.
This is very good.
Oğlum benimki hep 50'lerde falan oluyor.
Çınar'a ilk headshot'ı yapıştırdım. Lucas'a ikinci normal vuruşu taktım. Dodge'u attım.
Ben de
Ve
Lucas'a taktım.
hoppa.
sıçtın.
Taktım.
Hayır! Ağzıma sıçacağız.
Ve sıçacağım.
Sıçmayacağım ben, asla sıçmam.
Ve sıçacağım.
Dodge.
Ve sıç.
Hoppa. Ne?
Sıçmak.
Kaç canın vardı bari?
Çınar bu arada seni dövüyor.
Ya abi
44.
34.
44 canı varmış.
Sıçtın.
Bekle lan, 3-3. Ben comeback'i getireceğim.
Sen Çınar'ı dövmeyeceksin mi?
Ya yanıma gelme.
Ya tamam, gel şuradayım.
Kazanıyorsun yanıma gelince.
Kazanmadım, kaybettim. Çınar'a bir vuruşu soktum. İkinciyi de soktum. Üçüncüyü de soktum. Sokamamışım. Üçüncüyü de soktum.
Sokamadın.
Üçüncüyü de sokamadım.
11'i geliyor merdivenden.
Üçüncüyü de soktum. Ve koydum.
Oğlum FPS'in kaç?
Kapat kapat.
Cem Abdi mesaj atma. Gel ben senin.
Oğlum ben de can dolayı öldüm ya.
Ya oğlum şu an sen ölü değilsin farkındaysan.
Ben durmadan hesaplar.
Hoppa. Ben eğiliyormuşum kaç. Çınar nereye vuruyorsun? Koltuğa vuruyorsun.
Evet. Anne bir saniye, bu tur bitsin.
Ya tamam. Lucas'ı şu öldüreyim.
Olmaz.
Lucas kazanacak 5 saniyeye. Lucas won.
Yeah! Kaç canın vardı? 38. Ya süre bittiği için ya.
Neyse ya kanka.
Çınar bak böyle yatıyorum. Bak lan tur başlamış. Ya. Neyse şu an Can Bartu mesaj atmazsan alır mı? CBC 31 at. Sana gıcık oldum Lucas. Ama Çınar'la aynı puanız.
Ama duvara yapıştım ben az önce.
Niye?
Tamam zemindeysen öldün.
Öldüm mü? Acaba kim öldü? Ya Lucas ya internetim bok gibi ya.
Sen. Hayır Lucas arkandaydı, sen bakmıyorsun o kadar. <laughs>
Ya oğlum FPS'im 13 olduğu için olabilir mi?
Lucas'ı havaya uçurdum.
Çınar FPS'im 13 olduğu için olabilir mi?
13 mü?
Evet. Ha, şu an 62 oldu.
69'muşum benim.
31 benimki.
Eyo. Ben zeminde kalacağım, zeminde kalacağım. Aşağı in, aşağı in. Hayır aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Duvara yapış, uç. Tamam.
O ne be, duvara yapışmış. Yamori.
Hayır.
Tamam. Lucas alırım ya. Ay! Ne? Ne?
Ne?
Kayarak. Tam bu turu alınca bitiyor, geleceğiz.
Ben de alırsam bitiyor.
Evet. Lucas alırsa.
Final round.
Lucas alırsa sıçıyoruz ama değil mi Çınar?
Evet. Çünkü tur bitmiyor ve tur uzuyor.
Ve senin annen bize kızıyor.
Aynen.
İyi. Ya abi! FPS'im çok kötü. Tam Lucas yaptı. Evet.
Ya.
Tamam.
Neden Lucas diyorsun?
Çünkü sen kazanırsan kazanacaksın. Oyun bitecek. Ben oyunu bitirmeliyim. Ben yukarıda duracağım.
Ben de aşağıda duracağım dermişim.
Lucas ölürse gerisini yapabilirim ben.
Lucas ölürse yaparsın.
Çünkü aşağıda kalmayacağım. Biriniz ölsün.
Lucas sana bazuka atıyor.
Lucas da bazuka yok.
Ercan Lucas'a atıyor.
Bende bazuka yok.
Var.
Yok.
Oğlum var.
Yok lan.
Hayır ya.
Siz ne yapıyorsunuz? Neredesiniz?
Bilmiyorum.
Bir tur hiç bu kadar uzun sürmemişti.
Ya git lan, bir tur bitti de oldu. Tamam. Şimdi süre biterse Çınar.
Kaç canım var? Benim 60.
Hayır!
<laughs> Ya şiki.
Ben kazanmalıyım. Ya mermi. Ya mermi. Can mermim de ya. Evet, kazandım.
<sighs>
Neyse arkadaşlar.
Tamam, videomuz bu kadardı ve görüşürüz.
Bye bye.
Bye.
Kraltan YT'ye abone olun.
En çok Çınar YT ve Lukas YT.
En çok Kraltan YT'ye abone olun arkadaşlar.
Hepsi eşit neyse.
En çok
En çok Çınar YT.